Merhabalar gençler, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizle doğru analitiğinde kaldığımız yerden doğru denklemlerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda, doğru analitiği videosunda eğimden bahsetmiştik. Eğimi şöyle birkaç soruyla bir hatırlayalım önce. Ondan sonra da çok çok önemli olan doğru denklemlerine geçiyoruz. İlk sorumuz karşınızda ne diyor? Dik koordinat düzleminde denklemi hebele hübele olan doğrunun eğim açısı dar olduğuna göre. Ne demek bu? Eğim pozitif demek değil mi? Eğimimiz pozitif olacak. Yani eğimi nasıl buluyorduk peki? Bunu da hatırlayalım. Açık denklemlerde x'in katsayısı bize direkt eğimi veriyordu. 2m eksi 5 büyük sıfırdır diyeceğiz o zaman. 2m büyük 5 oldu. Ve ne demiş oluruz o halde? M büyük 5 bölü 2. 5 bölü 2 2,5 biliyorsunuz. O zaman m'in en küçük değeri ise 3 olur. Tam sayı değeri deriz. Devam ederiz. Dik koordinat düzleminde hebele hübele eğim açısının ölçüsü. Şimdi burada şöyle bir sazanlığa düşülebilir. X'in katsayısı direkt eğimde. Aha o zaman 2'dir diyebilirsiniz. Yanlış olur. Bakın dikkatinizi cezbederim. Burada y yok. Yani var da yok. Nasıl? Şurada bir ne var? 0 çarpı y var. Şimdi bununla bir karşıya atalım o zaman. 2x eksi 0y artı 6 eşittir 0. Bu bir kapalı denklem biliyorsunuz. Kapalı denklemlerde biz eğimleri nasıl hesaplıyorduk? Onu da hatırlamış olalım. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Yani eksi 2 bölü 0 diyeceğiz. Peki bölü 0 demek ne demek? Tanımsız demek. Şimdi eğimi biz tanjant alfa ile bulduğumuza göre bunun da tanımsız çıkması gerekiyorsa açımızın ne olması lazım? Tanjantın hangi değeri tanımsızdır sorusunun cevabı ise unutmayın bunu, çok önemlidir. Tanjant 90 tanımsızdır. Böyle y ile paralel gider. O yüzden hiçbir şekilde eğim hesaplanamaz. Dimdiktir yani. Dik olan doğruların eğimleri tanımsızdır. Aha da şöyle göstermiş olalım. Şunun misal şuradaki D doğrusunun eğimi tanımsız olur. X'e dik olan doğruların. Devam edelim bakalım. Düzleminde y'nin diyor eğim açısı falan filan. Burada da y var, x yok. O zaman şöyle yazabilir miyim ben bunu? Y eşittir 0 çarpı x artı 4 diye yazarım. Yine bu bir açık denklem gördüğünüz gibi. Açık denklemlerde direkt eğimimiz x katsayısıydı. O zaman eğim 0 olacak. Eğim ne zaman 0 olur? Şöyle düşünelim. Şurası x ekseni olsun. X'e paralel bir doğrunun eğimi 0 olur. Bu da ne demek? X ile hiçbir şekilde açı yapmaz. Yani eğim açısı 0 olur demek. Devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde noktasından geçen eğimi olan denklemi falan filan. Şimdi geldik artık doğru denklemlerini bulmaya. İlk yöntemimiz eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi. Unutmayalım lütfen. Şuraya not ediyoruz. Nasıl?
Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 diyeceğiz. İşte bu formülle hesaplayabileceğiz. Nasıl? Y1 ve x1 dediğimiz ise geçtiği nokta. X'in koordinatları yani. Hemen yazıyorum. Y eksi y1 yani 7 eşittir m eksi 2 bölü 3 çarpı x eksi x1. X1'imiz kaçmış? O da eksi 2'ymiş. O zaman burası ne oldu? Artı 2 oldu. O halde y eksi 7 eşittir. Şöyle bunu dağıtıyorum buraya. Eksi 2x eksi 4 bölü 3. Bu 3'ü de karşıya çarpım olarak atayım. 3y eksi 21 eşittir eksi 2x eksi 4. Bakıyorum şıklar hep kapalı denklem. Attım karşıya o zaman bunu buraya. 2x artı 3y eksi 21 artı 4 ne yapar o da? Eksi 17 yapar, eşittir 0. İşte denklemimiz budur. Hemen şıklardan arayıp bulalım. Eksi 17 anında burada. C şıkkı. Devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde eğim açısı 45. Yani bu ne demek? Eğimi 1 demek. Ve bu noktadan geçen doğrunun denklemi hemen yapıştırıyoruz. Y eksi 5 eşittir 1 çarpı x eksi eksi 2 artı 2 yaptı. Burada da hep açık denklem var gördüğünüz gibi. Şunu da karşıya sallarsam iş biter. Burası x artı 2 zaten. 5 de oraya karşıya artı geçti. X artı 7. Y eşittir x artı 7 nerede? Aha burada. İşaretledik. Devam ediyoruz. Dik koordinat üzerinde verilen doğrunun zart surt falan. Şimdi bak 135 vermiş burada kafanı böyle farklı yerlere götürmesi için, ama önemli olan bizim için pozitif açıdır. Zaten sağa doğru yatık olan doğruların biz eğimleri için ne söyledik? Pozitiftir dedik. Pozitif olan için 45 alacağız. 45 yapıyorsa bu adamın eğimi 1 demektir. D doğrusunun denklemi diyor. Hemen o zaman y eksi y1 2. Orada noktamızı da gördük. 1 çarpı yazmama gerek yok. X eksi 6. Yine açık denklem veriliyor. Y eşittir x eksi 4 deriz. Olayı bitiririz. Nerede o? Y eşittir x eksi 4. Aha burada. Dik koordinat düzleminde noktalarından geçen. Bu sefer iki tane nokta veriyor bize şimdi. İki tane nokta verdiği zaman nasıl bulacağız peki? Bakın burada ikinci formülümüzü göreceğiz. O nasıl olacak peki? X eksi x1 bölü x1 eksi x2 eşittir y eksi y1 bölü y1 eksi y2. Şimdi burada şu konuya dikkat çekmek istiyorum. X1 eksi x2 yani birinci nokta eksi ikinci nokta yapıyorsak burada da 1 eksi 2 yapacağız. Ha 2 eksi 1 de yapabiliriz, sıkıntı yok ama burada da 2 eksi 1 yapacağız. Üstteki adamları da birinci nokta ikinci nokta zaten kendimiz seçtiğimiz için hangi noktayı aldığınızın bir önemi yok. Şimdi deneyelim. Şu birinci noktamız olsun. Bu da ikinci noktamız olsun. O zaman x eksi 2 bölü 2 eksi 4 eşittir. Y eksi 1 bölü 1 eksi eksi 1'den artı 1.
Ve x eksi 2 bölü eksi 2 eşittir y eksi 1 bölü 2 bulduk. İçler dışlar çarpımı yapalım şöyle. Hatta şöyle yapalım. Sadeleştirelim, öyle çarpalım. Eksi kalsın sadece. X eksi 2 eşittir eksi y artı 1 oldu. Y eşittir diye görüyorum hep. Bunu karşıya, bunları bu tarafa çekeyim. Y eşittir. Eksi x olacak burası. Eksi x artı 3. Ya da 3 eksi x de yazabilirdi. Ama zaten direkt bulduğumuz gibi yazmış. Yine aynı şey, bakın iki tane noktamız var. O iki noktayı kullanarak hemen denklemini bulmaya çalışalım. X eksi 2 2 eksi 4 eşittir y eksi 4 4 eksi 7. O halde ne oldu? X eksi 2 bölü eksi 2 eşittir y eksi 4 bölü eksi 3. Şu eksileri artı yapalım karşılıklı. İçler dışlar çarpımı 3x eksi 6 eşittir. Ne oldu burası? 2y eksi 8 ve hep kapalı denklem var gördüğünüz gibi. Bunları karşıya sallıyorum o zaman. 3x eksi 2y artı 2 eşittir 0. İşte denklemimiz bu. Hemen bulalım. 3x eksi 2'yi arıyoruz. Artı 2 demiş. Aha da burada. Devam ediyoruz bakalım şimdi. Dik koordinat düzleminde köşe noktalarının diyor ABC olan ABC üçgeninde BC kenarına ait kenar ortayın denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce biliyorsunuz bir tane kenar ortay bulmamız lazım. Bir onu bir bulalım. Öncelikle bir şekli çizeyim ben size. Tövbe bismillah. O neydi öyle? Şunu sildim. <clears throat> Üçgen alacağız buradan. Üçgen nerede üçgen? Aha buradan. Üçgenimizi çizelim şuraya. Çizgimizi aldık. Bir tane de kenar ortay yapıştırayım. Şöyle kim istiyor? BC. BC nereye düşer? BC şöyle düşer. Şuradan çekeyim ben onu. Tamam. O halde A noktası neydi? 2'ye eksi 1'di. A noktası bu. B noktası 6'ya 4. C noktası eksi 4'e eksi 2. Kenar ortayımız da şu. Kenar ortaya da buraya V diyelim. <clears throat> Peki biz ne istiyoruz? BC kenarına ait kenar ortayı taşıyan denklem nedir? Doğru nedir diye sormuş. Kenar ortayın denklemi aslında olmaz bu. Kenar ortayı taşıyan doğrunun denklemi diye sorulması gerekiyordu. Çünkü doğru parçaların denklemi bu şekilde yazılmaz. Peki öncelikle ben V noktasını bir bulayım. V noktasını orta noktayla bulacağız. 6 eksi 4 yani 2 bölü 2'den 1. 4 eksi 2 2 bölü 2'den yine 1. 1'e 1 noktasıymış. Şu aradaki işte şu iki noktayı kullanarak ne yapacağız? İki noktası bilinen doğru denklemi yapacağız. O zaman x eksi 1 bölü 2 eksi 1 eşittir. Alttakini kullandım bakın bu sefer dikkat ettiyseniz. Y eksi 1 bölü eksi 1 eksi 1 eksi 2 yapar o da. Peki.
Devam edelim. Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2x artı 2 eşittir 1 çarpı olacak zaten. Y eksi 1. Zaten hepsi şunu da karşıya sallarsam açık denklem. Y eşittir düz tarafa doğru yazayım şöyle. Eksi 2x artı 3. Neredeymiş? Hemen bakalım. Eksi 2x artı 3 işte burada. Gördüğünüz gibi denklemimizi de çıkarmış olduk. Ama dediğim gibi bunu taşıyan doğru diye sorması lazım. Zaten düzgün sorularda öyle çıkar karşımıza. Doğrusunun denklemi aşağıdaki hangisidir? Bakın burada sadece eksenleri kestiği yerler verilmiş. Aslında biz şu an doğru denklemlerin hepsini bitirdik. Yani sadece bu iki bilgiyle tüm bundan sonraki soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Lakin ki pratik olarak birkaç tane şey var. Mesela bunu türevde çok kullanıyoruz ya da işte parabol sorularında falan. Eksenleri kestiği noktaları bilinen doğrunun denklemi. Şöyle şuraya bir hemen öyle bir anlatım yapmak için eksen çizeyim. Bir tane de şöyle D doğrusu olsun. Şu nokta A olsun, X'i kesen. Bu noktada B olsun, Y'yi kesen. X, Y eksenlerimizi de belirtelim. Burada da denklemi şöyle çıkarabilirsiniz. X bölü A artı Y bölü B eşittir 1. Bu şekliyle de ne yapabiliyoruz? Çözebiliyoruz. Bunu da öyle çözelim. Pekişsin. X bölü 7 artı Y bölü eksi 4 eşittir 1. Şimdi burada şunu yapalım biz. Her tarafı 28 ile çarpalım. Yani ikisinin ortak katıyla çarpalım. 28 ile çarpınca, yani daha doğrusu burayı 4 ile çarpmış oluyoruz. Ne oldu? 4x. Burayı peki çarptığımız zaman şu eksiği de y'ye verelim. Orada da eksi 7y oldu. Eşittir 28 oldu. Bu 28'i de buraya çekince 4x eksi 7y eksi 28 eşittir 0. İşte cevabımız da budur. Nerede o? Aha da burada. Ha, bu yöntemi unutursanız nasıl çözebilirsiniz? Şöyle çözersiniz. Bu nokta 7'ye 0 noktasıdır. Bu noktada 0'a eksi 4 noktasıdır. 2 noktası bilinen doğru denklemi yine yapılabilir. Bu da paşa gönlünüze kalmış bir şey. Devam edelim. Dik koordinat düzleminde noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemi. Bir adam x'e paralelse bakın şu x ekseni. Bu da bizim mevzu bahis doğrumuz olsun. Bu adamın eğim açısının ne olması lazım? Kesinlikle 0 olması lazım. Eğimi 0 olacak. O zaman diyorum ki y eksi y1 yani 3 eşittir m yani 0 çarpı x eksi x1 yani x artı 2 oldu ki zaten buranın bir önemi yok. Ne geldi? Y eksi 3 eşittir 0 geldi. Yani y eşittir 3 geldi. X'e paralel olan adamlar hep y eşittir bir şeydir. Y'ye paralel olanlar da x eşittir bir şeydir. Yani cevabımız A şıkkında.
İşaretledik, devam ediyoruz. Yani gördüğünüz gibi konuyu artık biliyoruz. Biz sadece bundan sonra yorumsal bir iki farklılıklar olabilir. Nedir o da? Dik koordinat düzleminde noktasından geçen y'ye dik diyor bakın. Y'ye dik diyor bu sefer. Y'ye dik olan demek yine bakın şöyle çizeyim ben bunu. Şu y ekseni olsun. Y eksenine dikse o zaman ne demek bu? Aynı zamanda x'e de paralel demek. X'e paralel olan D doğrusunda eğimi yine ne olacak? 0 olacak demek. Peki o halde madem yazalım yine. Ne diyeceğiz? Y eksi eksi 1, y1'den eksi 5. O da artı 5 yaptı. Eşittir 0 çarpı x eksi eksi 1 artı 1 yaptı. Önemi yok. Y eşittir eksi 5 bizim doğrumuzdur. Aha da burada. Oradaki kelimelere dikkat edeceksiniz sadece. Dik koordinat düzleminde noktasından geçen ve x2 doğrusuna paralel. X2 doğrusu nasıl bir şey? Önce onu görelim. Şöyle çizgimi alayım ben bunu. Şu x eksenimiz. Şu y eksenimiz. X2 demek x'in 2 noktasından geçip y'ye paralel olan doğru demektir. Gençler unutmayın bunu. Bakın şu x2 x eşittir 2 doğrusu demek. Şurası x ekseni, burası da y ekseni. Aynı şekilde eğer y eşittir bir şey verirse de bu da x'e paralel olacak şekilde, bunu unutmuyoruz. Burada da x eşittir 2'ye paralel bir doğrudan bahsediyorsak ve A bilmem kaç noktasından geçiyorsa, bakın yine aynı şekilde yazayım. Eğiminin ne olması lazım? Tanımsız. Lakin burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Yani o formülle yapmaya çalışırsak şöyle düşünelim. Eksi 4'e 1 noktası nerede? Şurada bir yerde. Bu noktadan geçen bir tane doğru çizecek olursak ve bunun da x'e paralel olmasını istiyorsak o halde sadece bunun içinde ne yazarız? X eşittir. Şuradan geçtiği yere bakmamız lazım. Eksi 4. Yani eksi 4. X eşittir eksi 4 bizim doğrumuz oldu. Bakın gayet güzel yorumlar yapılıyor bu konuda. Dik koordinat düzleminde noktasından geçen ve y eşittir eksi 4'e dik olan demiş. O zaman bakın dikkat edin. Pratikten çözelim. Hatta şöyle bir geri getireyim sizi. Noktamız eksi 4'e bilmem neydi. Biz bu adamın y'ye paralel olmasından dolayı, yani eğiminin tanımsız olmasından dolayı direkt şuradaki değeri alıp yazmışız bakın buraya. Ama x eşittir diye. Aynı soru. Lakin burada sadece y eşittir bilmem neye dik diyor. Şimdi y eşittir eksi 4 doğrusu şöyle bir doğrudur. Buna dikse bu adam o zaman kesinlikle y'ye ne olmak zorunda? Şuradaki y'ye paralel olmak zorunda. Y'ye paralelse de eğim nedir? Tanımsızdır. O halde yine aynısını yazabiliriz. X eşittir 3. İşte olay budur. Bunlar da işin pratiği. Doğrusu noktasından geçtiğine göre şimdi burada şu notu unutmayalım. At not şöyle diyeceğiz.
Nokta doğru üzerinde ise sağlamak zorunda. Tamam mı? Nokta doğru üzerinde ise sağlamak zorunda. Şimdi ben uzun uzun o güzel yazımdan burayı kirletmeyeyim. O yüzden şuradan direkt hemen olayımızı söyleyelim. Buradaki x yerine 8'i, y yerine de m'yi koyacağız ve olay bitecek. Yani 3 çarpı 8 eksi 5 çarpı m artı 1 eşittir 0. Yani burası kaç oldu? Şu 24, bir daha 25. 25 eşittir 5m ve m eşittir 5'tir deriz, olay biter. Unutmayın. Nokta doğru üzerinde ise ya da doğru o noktadan geçiyorsa o doğruyu sağlamak zorundadır. Son olarak dik koordinat düzleminde doğrusu x eksenini 2'ye 0 noktasında kestiğine göre. Yani bu noktadan geçiyor bu adam. O halde yine aynı mevzu, x yerine 2, y yerine 0 yazacağız. 2m artı 1 çarpı 2 eksi m artı 4 çarpı 0 eksi 10 eşittir 0. Olay bu işte. Burayı dağıttığımız zaman 4m artı 2, burası 0 zaten, eksi 10 eşittir 0 dedik. 4m direkt şuradan şey yapalım. Eksi 8'i karşıya 8 diye attık. M eşittir 2. İşte neticede m'yi 2 bulmuş olduk. Ve bir diğer testimizde bir sonraki konumuzla alakalı. Bugünlük bu videoluk bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.